Evet öğrencilerim, iki bin bir A Y T türev sorusunu çözelim. A ve B gerçek sayılar fx x küp artı ax kare artı bx artı bir polinomunun eksi sonsuz bir aralığında artan, bir beş aralığında azalan, beş sonsuz aralığında artan olduğu bilindiğine göre f iki kaçtır? O zaman biz bu artan azalanı ne yapıyorduk? Birinci türevi, birinci türevi sıfır yapan noktada arıyorduk. iki a x artı b eşit sıfır. O zaman bu bir ve beş bizim neyimiz? Köklerimiz. bir ve beş türevin kökleri artı eksi artı. Eksi sonsuz bir aralığında gördüğünüz gibi artan, bir beş aralığında azalan, yine beş sonsuz aralığında artar. bir ve beş benim köklerim. F iki istiyor. O zaman ne yapacağız? A ve B'yi bulmamız lazım f iki fonksiyonu bulmak için. Kökler toplamı ve kökler çarpımı yapıyoruz. Kökler toplamımız x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a ile bulunur. Kökler toplamı eksi iki a bölü üç. Neye eşit? Kökleri topla altıya. Buradan eksi iki a eşit on sekiz, a eksi dokuz. B'yi de kökler çarpımından bulalım. x bir çarpı x iki eşit beş. Köklerimizin çarpımı. Kökler çarpımı C bölü A'dan B bölü üç eşit beşten B'yi ne bulduk? on beş. Var mı sıkıntı? Tamam. Fx eşit oldu x küp artı A'yı ne bulduk? Eksi dokuz. Eksi dokuz x kare artı on beş x artı bir. Ne istiyordu? F iki. At içeri ikiyi. X yerine iki yazdık. ikinin küpü eksi dokuz çarpı ikinin karesi artı on beş çarpı iki artı birden sekiz, otuz altı, otuz, eksi altı, iki, bir de bu üç olarak buluruz.
K çarpı P L'nin en büyük değeri alması için P K ne olmalı diyor. Türevde maksimum minimum problemi. E, P M iki. Şöyle birleştirdiğimiz zaman buranın alanı altı, sekiz, on üçgeninden iki çarpı on bölü ikiden on. Ben şu yüksekliğe A diyeyim. Şu yüksekliği P L'ye B diyeyim.
Tüm alanımız altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört. on burada kaldı, geriye on dört. Nedir buranın alanı? A çarpı altı bölü iki. Şu bölgenin alanı B çarpı sekiz bölü iki on dört. Buradan üç A artı dört B on dört. Bizden A çarpı B'nin en büyük değerini P K çarpı P L, A çarpı B'yi en büyük istiyor. O zaman A'yı sorduğu için B'yi çekelim burada. B neye eşit? on dört eksi üç A bölü dört'e. Yaz yerine A çarpı on dört eksi üç A bölü dört. E, max minimum problemde en büyük ve en küçüğü nerede alır? Birinci türevi sıfır yapan noktada. Alalım türevini. on dört A eksi üç A kare bölü dördün türevini alıyorum. on dört eksi altı A bölü dört eşit sıfırdan altı A eşit on dört, A on dört bölü altı, yedi bölü.
Evet, A B çaplı yarı çapımız üç birim. Murat dinle.
Dinliyorum hocam.
üç birim yirmi derece. E şurası da üç birim. Burada mı yirmi derece? iki iç açı bir dış açıdan burası kırk derece. Şimdi sinüs alan teoreminden ya da tabanları ve yüksekleri eşit olan üçgenlerin alanları neydi? Eşit. Bak şuradan indiğim yükseklik hem şu tabana ait hem bu tabana. Tabanlar da aynı. O zaman şu pembe alan bu beyaz yere nedir?
Eşit.
Eşit. O zaman ben şurayı iptal eder. Şurayı tararım. Yani aslında şu sorduğu yer, şu siyah taradığım yer alan. O ne? kırk derecelik bir daire dilimi. Yani pi r karenin kırkta üç yüz altmış. Pi çarpı r'miz üç. üçün karesi dokuz çarpı bir bölü dokuz, kırk bölü üç yüz altmış alan pi.
Sessiz olalım arkadaşlar. Yine bir iki bin on dokuz çıkmış sorusunu çözüyoruz. Dik koordinat düzlemde fx eşit x kare artı ax fonksiyonunun grafiğine iki f noktasında çizilen teğet doğrusu gx eşit bx küp fonksiyonuna da bire g bir noktasında teğetmiş. Buna göre a çarpı b kaçtır? Örneğin şöyle bir grafikte bir anımsayalım. Şurada bir teğet. İşte burası ikiye f iki değerimiz. Aynı doğru bire g birde de gx fonksiyonuna teğet. Şöyle gx fonksiyonumuz gibi.
Dolayısıyla hem bu noktadaki hem bu noktadaki doğrunun eğimi, yani teğetin eğimi eşit. E biz teğetin eğimini nasıl buluyoruz? Bir kere şu noktayı ikiye f iki dediğimizden yazalım ikiyi. dört artı iki a. Şunu da bulalım. bire G bir dediğimiz at bir içeri B. Şimdi bu doğru. ikiye dört artı A, bire B. İki noktası bilinen doğrunun eğimini nasıl buluyorduk? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Bu bize ne veriyordu? Eğim. E, eğim neydi? Türev. Birinci türevin fx fonksiyonunun f türevi x eşit.